Merhaba arkadaşlar, sonsuza kadar önce kanalına hoş geldiniz. Ben bugün size arkadaşlar bir oyun tanıtımıyla karşınızdayım. W W E Süper Kart oyunu. Brock Lesnar görüyorsunuz ana ekranda. Şöyle hemen loginimizi yapalım. O bana o ekranda beni zaten. Ee, böyle bir kadrom var şimdilik. Ya, maçlara gidiyorsunuz e, online oyuncularla. Bunlar var yani. Şimdi isimlerini göstereceğim. Şöyle tag team oyuncuları, e, kız taklar ve solo maçlar için bizim erkekler. Şöyle en iyi tag team uyuşanları falan. Burada. Evet. Hemen bir maç yapalım isterseniz arkadaşlar. Aa, bay dedim yanlış. İstemiyorum ama zaten internet. Evet. Ee, şöyle winner loss'ları gösteriyor. Daniel Bryan olan W W E Championship kemeri olan bir Emmy ile oynayalım isterseniz. İstediğinize tıklıyorsunuz, giriyorsunuz. Oyunu böyle aratırsanız çıkar W W E Super Card. Ve evet, bana ilk çıkan oyuncunun fotosu var bende. Ve ne maç istiyor? Solo. Solo. Ee, King Barrett'ı gönderiyoruz ve Sheamus, evet. Evet, girişleri izleyelim. Aa, geliyor mu lan? Geliyorum. Taraftan da Sheamus. Sheamus. Türk Sheamus. Tabii ki de değil. Ama yine de Türk. Sheamus. Gel buraya. Evet, şimdi ben oynamıyorum oyunu. Onlar kapışacaklar. Of, ağzının ortasına. Oo, rakant ettik. bir sıfır. Kız taktiğim, hemen şöyle kızlarımızı alalım. Natalya, Natalya. Summer Rae mi? Oo, zorlu geçecek gibi. İlk taktiğim, onun taktiğimleri geliyor. Ama biz yeneceğiz onları büyük ihtimalle. Özellikleri, yani özelliklere bakıyorlar. Aa, bizim taktiğimi göstermedi. İlk bunu halledin. Yardıma yet. Oo, adamsın. Evet, iki sıfır. Solo erkeklerde şimdi de e, K şunu gönderelim. Shawn Michaels'ı, Tyson Kidd. Oo, Power yüz. Abi bitti bu, bitti bitti. Shawn Michaels. Triple H ile grupları vardı bunun bir ara. Hala var mı bilmiyorum da Triple H out öyle.
Tyson Kidd geliyor. Dombu dombu. Yavaş yavaş yer inledi. Deprem oldu ayı. Aa. Hı. Tak of. Şuna bak, power yüz dokuz yüz iki üç. Ve buradan evet, üç sıfır yendik ve burada önce şeyleri gösteriyor. Arkadaşlar kart alıyoruz. Yani hedefim benim John Cena'yı almak. Bu kartlardan biri. Demin sandım bir bokuma yaramadı benim. Enerji ve abi bu ne ya? Bok çıktı. Randy Orton, Orton'u kullanacağım. Orton mu? Orton mu? Hangisi? Ha, Ramazan bir Türk bulduk. Gel bakayım buraya Ramazan. Ozan versus Ramazan. Evet. Ne istiyorsun bizden? Solo maçta şöyle bir Kane gönderelim isterseniz. Oo, birinci adamı kullandı. Yeniyoruz sanırım ya da berabere kalabiliriz. Ayı Kane geliyor. Uuu, Kane. Ve bir yandan da Jerry Boy mu, Neri Boy mu öyle bir şey geliyor. Jerry Sachs mı? Hiç duymadım ismini. Hadi. Hadi Kane. Adamsın. Yeniyor muyuz? Kane yapma. Evet, solda bu sefer Randy Orton'u göndereceğim. Undertaker. Bu el fena sıçtık. Abi Undertaker ya. Gönder Shawn Michaels'ı gönder. Şimdi mi gönderilir o Kofi? Kofi Kofi. Aa delir. Girişleri izlemeyelim. Bir şey yaramadı Shawn Michaels. iki bir yenildik. iki üç. Ramazan iki bir yendi maalesef. Ama güzel oynadı. Tebrik ederim. Benim biraz farklı oyuncu kullanmamdan dolayı oldu. Yani güçlü oyuncular kullansaydım bir şey olmazdı ve güç geldi. Türk yok. Benim tercihim daha çok Türk. Şu güçlü bir oynayalım. Evet, Randy Orton'la. Orton mu? Orton mu?
Hadi hemen girelim. Gel buraya koçum, kaç winim varmış. Evet, kızlardan şöyle güçlü kızımızı yollayalım. Natalya versus Natalya ama bizim gücümüz basılı ve yeşil kartız abi biz. Hiyarı yedi Natalya. Natalya Natalya'yı dövüyor. Ne kadar manyakça. Evet, yeşil Natalya kazandı. Yani biz. Oo, yine kız bizim kızımız kötü ama yeniyor bunu. Oo. Yani buna da şükretmek varmış. Koçum sen kimsin lan? Lan. Ha, yendik. Bir anda ne oluyor oğlum dedim. Bizim gücümüz fazla dedim. Taktim. Kane Baba ile Shawn Michaels'ı yolluyorum. Uuu. Randy Orton'a bakın. Abi sıçtık. Abi Randy Orton'un gücüne bak. Çakışın çakışın hadi koçlarım. Çok çekişmeli bir maç olacak. Abi ne lan bunlar? Oha. Oha. Abi Randy Orton'a bak, mavi kart. Yuh. Abi bizim girişimizi yapmayın. Hadi Shawn. Yuh be yuh yuh. Elimize verdi adamlar. En güçlü ikilimi kullandım. Randy Orton olmasa yenmiştik de. iki bir mi yendik aynen. Hemen bir kart açalım. Sin Cara çıktı ama kara kart. Aa, bu da espri olsun size. Zimizi geç ya Zimiz. Sin Cara. Evet, yine güçlü biriyle oynamak istiyorum. Kaua. Sheamus. Ondan sonra güçleri ortaya atacağım. O çıkan oyuncular arkaya gidiyor. Onları değiştirebiliyoruz. John Cena çıkarsa değiştireceğim tabii ki de. Solo maç. Evet, solo maçta Randy Orton gönderelim. Oo, direkt güçlü Sheamus'u kullandı. İlk el yen, sen yen. İlk el yendi zaten. Triple H. Ama yine de yeniyoruz. Ne kadar güç basarsan bas. Triple H. Authority'den lanet olası. Seni hiç sevmiyorum adamım. Hadi Kane. Kane de. Mezar taşı yaptı lan. Evet, sololarımız tükeniyor ve Shawn Michaels'ı gönderiyoruz. Dallas sıçtın oğlum. Shawn Michaels en güçlü oyuncumuz. Hedefimiz John Cena tabii ki de.
Karşıdan Bodalas. Bodalas. Ve bu bitirdik işini. Hızlı hızlı bitiriyoruz milleti ya. üç Ozan iki, Kava bir. Koçum ne oldu? İlk el verdim ama. Aha. Ne çıkıyor? Ama yani ona, ona çıkana bakın, bana çıkana bakın ya. Arkadaşlar videoda John Cena'yı yenmiştim. Yani John Cena'lı adamı yenmiştim. O, e, yedi bin adam varmış. Bir el atalım. Hayırdır oğlum, buraların proları biziz. Siz kimsiniz dandikler? Çok Norris, çok. Çok. Kızlardan mı seçeceğiz? Yo yo erkekler. Yani Shawn Michaels bu bir kere de güçlü. O H Shawn Michaels'a karşı yüz iki yüz yedi. Bir de mavi kart ya, mavi kart. yüz on ikiye yüz yediymiş bize. Ana yendik. Oo, çaktık. Solda Kane yolla abi. Hey, şey sıçtın oğlum. Bir de power bastık. Oo. O eline verdi. Kane emici ve kızlar da tak. Taktiğini hemen şöyle bir alalım. Oo, Naomi ile Natalya, Natalya ile Natalya işte. Bizde full Natalya'lar zaten doluştu. Ne? Nasıl? Abi ya bizim Natalya'lar. Bizim kızlar çok kötü. Bize kız çıkmalı. Bu kartlardan kız çıkmalı. Bunlar bitince ne olacak bilmiyorum. Bir de şu. Oo! Yeşil Sin Cara. Randy Orton'dan iyi değil ama yine de kalsın bu. Oo, bayağı güçlüler geldi. Şu otuz dört. Abi yok ya. Brock Lesnar'la kapışmak istiyorum. Hiç sevmiyorum onu zaten. <clears throat> Gel Brock Lesnar. Ozan Luciano. Bu büyük ihtimalle ilk olarak Brock Lesnar'ı kullanacak. O kızlar. Evet, kız Brock Lesnar. Evet, Eva Marie'yi ilk başta ezelim. Tak tuk tak tuk. Felç. Güzel. İkinci olarak Shawn Michaels'ı gönderelim Big E'ye karşı. Sanırım yeniyor Big E'yi.
Oo, çakıldık. Erkek taktiği şöyle yollayalım. O Brock Lesnar kötü ama bastı. Luke Harper'la King Barrett. King Barrett'ın oo bizim iki, iki eleman da mavi. Brock Lesnar pek bir şey yapamayacağını düşünüyorum. Oo, anlaşmazlar var. Anlaşmazlar var taktik. Taktikler anlaşamıyor. Evet, taktikler anlaşamıyor. Oo, işte bu. iki bir ellerini veriyoruz rakibin. Oğlum istediğiniz kadar güçlü olun lan, ben de güçlüyüm. Bana bir John Cena versinler, elime tutuştursunlar. Kız ama bir işimize yaramaz. Oo, Tosun. Tosun geldi, büyük Tosun. Tosun var kayıncı. Tosun. Kalbimizdesin Tosun abi. Tosun yok. Tosun Tosun. Ana ben ne ara bunu seçtim? <laughs> Hızlı hızlı basarken ekranı seçtik. Al sana bir Randy Orton. Evet, ilkini güçlü kullanacağını biliyordum. Bunun için güçlerimi harcamamak için böyle akıllıca taktik yaptım. Taktik oyunu zaten abi yani. Yenileceğimi biliyorum adamım, çok güçlüsün. Sığır gibi gücüm var. Hayır, hıyar. Hayır diyordum hatta. O Big Show Shawn Michaels'a karşı. Shawn nasıl kaldırıyorsun lan onu? Oğlum bak, bel fıtığı geçirirsin. Git bir hastaneye bak. Ve kızlar evet. Yok değil. <laughs> Erkekler resmen o Roman Reigns ama siyah Roman Reigns. Sikara'nın karası. <clears throat> Geçiyoruz. Abi kartlar bitiyor. Dean Ambrose. Ama bir bokumuza yaramayacak. Enerji. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, aşağıdan like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.